Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir bir baskül arayışındaydım. Bugün A yüz bire girdiğimde e, Blitz adında bir baskülü aldım. Daha çok marka vardı aslında ama ben Blitz'i tercih ettim. İlk defa kullanacağım. Umarım memnun kalırım. E, bunun birçok özelliği var e, bu baskülün. Bluetooth özelliği var. Baskülün kendi uygulaması var. E, bu uygulamayı Google Play'den, App Store'dan buradaki kare kodları okutarak kolaylıkla indirebilirsiniz. Baskülümüzün işlevleri neler? Bir de ona bakalım. E, ağırlık ölçüyor, vücut kütle endeksi, yağ oranımızı ölçüyor, kas oranımızı ölçüyor, su oranımızı ölçüyor. Bu çok önemli. Vücut yağlanmamızı, kemik yaşımızı, proteini ve vücut yaşını ölçüyor. Biliyorsunuz diyet yapanlar hani böyle diyorlar, yağdan mı verdim acaba kastan mı verdim? E, bu onlar için çok daha önemli. E, baskülümüzün diğer özellikleri karanlıkta gözüken dijital L C D ekran diyor. E, şu ekran karanlıkta da size gözüküyor. E, karanlıkta da tartılsanız kilonuzu görebiliyorsunuz. E, güçlendirilmiş parlak cam platform şurayı kastediyor. İşte şu siyah yeri. E, otomatik açılma kapanma. Mesela ta-, baskülünüzden indiniz, tartıldınız, indiniz. Ekran kendiliğinden kapanıyor. Böylece pil tasarrufu da sağlamış olur. E, bitmiş pil, kalan pil göstergesi, hepsine bakabiliyorsunuz. E, işte şurada gösteriyor. Birazdan açacağız, birlikte bakarız. E, ve şöyle tasarımından bahsediyor. Yuvarlatılmış güvenli cam kenarları diyor. Yani şuralar. Termometresi varmış. Zarif tasarım diyor. Evet. En fazla yüz seksen kiloyu tartıyormuş. Bluetooth ile bağlanıyorsunuz. Az önce e, söylemiştik. Hassas ölçüm özelliği. Yani gramınıza kadar ölçüyor. Mesela elli dört buçuk, elli dört nokta iki yüz gram gibi. Şimdi birlikte açalım tartımızı arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. İlk defa açıyorum sizinle ben de. Çok heyecanlıyım. Evet. Şimdi şöyle Blitz markamız. Şöyle bir çıkaralım. Evet. Burası ön kısmı. Şöyle göstereyim. Burası da arka kısmı. Arka kısmında şöyle şöyle iki tane pille çalışıyor. Bu kumanda pili galiba. Evet, kumanda pili, şöyle göstereyim. Kumanda piliyle çalışıyor. Tabii şurada şey var. Evet, şimdi ben açtım. Şimdi tartabilir. Şöyle kapatıyorum.
Kapattım. Evet, şimdi tasarımı görüyorsunuz. Gayet şık bir tasarım. Şuralarda sensörleri var. Ee, vücut kitle, kütle endeksini, yağ oranını ve kas oranını, su oranını hepsini buradan ölçüyor. Sensörlerden ölçüyor. Şimdi tartımızı şöyle bastırıyorum, bakın. Evet, ekranı görüyorsunuz. Şurada pil oranı var. Şurada oda sıcaklığımız var. Bugün otuz dereceymiş hava. Şurada da kilomuz var.
Daire içindeki mavi simgeli uygulama bizim uygulamamız. Kendi mail adresinizde bir şifre alıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Bu kayıt tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde kayıt olduktan sonra e, giriş yapıyorsunuz. Ben misafir girişi yaptım. Önce isim giriyorsunuz. Ben S isimli bir kullanıcı oldum ve kadın cinsiyetim. E, şöyle bir e, öylesine bir doğum günü adresi yazıyorum. Ay, doğum günü tarihi yazıyorum. Evet, şimdi boyumu bir altmış beş olarak ayarlıyorum. Bu gerçek boyum. E, sonraki diyorum ve olmam gereken kilo elli dokuz. Bana hedefimi soruyor. elli iki sağlıklı yine. Şimdi bekliyoruz. En altta ok işareti tartıya gidiyor. Oraya tıklıyoruz. Bluetooth uyarısı verdi. Bluetooth'unuzu açın diyor. Ben de hemen Bluetooth'umu açıyorum. Evet, açtım şu anda. Eşle diyorum. Ve tartıya çıktım. elli altı kilo otuz gram. Ee, şöyle ağırlık, vücut kütle endeksi, yağ oranım, kas oranım, su oranım, vücut yağ oranım, kemik, e, kalori, protein ölçümleri, obezite derecem, vücut yaşım ve yağsız ağırlığım var. E, şuradan tekrardan bir bakalım. Evet, hepsi sağlıklı çok şükür. <laughs> E, şuradan misafir girişi tekrar bir ekliyorum. Sol üst köşeden A B C isimli bu, bu da kadın olsun. E, kafadan bir doğum günü tarihi yazıyorum. Yine boyum bir yetmiş olsun bu sefer. Normal kilom altmış ikiymiş ama hedef kilom yazabilirim buraya. Evet, ben diyelim ki elli beş nokta iki kilomda olmak istiyorum desem. Ee, şöyle tabii uyarılar falan var. Ben bu hedef kütleyi o yüzden giriyorum. Şu an altmış nokta sıfır beş diğer bir kullanıcının, A B C kullanıcısının kilosu. Ve burada verilerde yine bu şekilde görüyorsunuz. Evet, işte bu şekilde ağırlığımız, vücut kütle endeksimiz. Burada istediğimiz kadar kullanıcı ekleyebiliyoruz. Kullanıcılar burada kayıtlı kalıyor. Uygulama bu şekilde. Uygulamayı da, baskülü de, baskülün tasarımını da çok beğendim. Baskülün özellikleri de çok güzel. Gerçekten bu fiyata alınabilecek en iyi basküllerden bir tanesi. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.